Seyfi nerede kaldı ya?
Ya nereye gitti bu adam ya?
Allah bilir nerelere takıldı.
Geldi bizim yarım akıllı. Ulan geldim geldim. Çalma şu zili, bütün apartmanı aşağı indirdim be.
Kanka öyle bir ay- ayakkabı aldım ki. Bedavaya geldi, bedava.
Allah Allah.
Tabii ya.
Ne almış ne almış?
Ayakkabı aldım ayakkabı abi, hem de bedavaya bedavaya.
Bedava mı? Lan bedavaya kimse kimseye selam vermiyor.
Lan çok merak ettim. Hem ayakkabı hem de fiyatını.
Abicim ayakkabı bu. yüz lira. Sudan ucuz. Abim ayakkabı bu. Nasıl buldun ama?
Abi bana bir şeyler oluyor.
Abi yüz lirayı duyunca adam sevinçten bayıldı.
Ulan ne sevinci. Adam kokudan bayıldı be. Kardeşim iyi misin? Şimdi kendine gelirsin. Kaldır kafanı.
Allah'ını seven kolonya versin. Abi kolonya.
Dur hemen alıp geliyorum.
D J Numan Karaca Live.